Kişiye yakıştırıyorum. İlk geldiğim günden beri evet.
Tuğba'yı mı? Tuğba'yı.
İlk geldiğim günden beri yakıştırıyorum. Çağrı.
Ne alaka peki?
Bu olay evet.
Düşmanın ezeli
Vallahi Çağrı ya.
Aşırı alakasızlar ama. Çok zıtlar.
İşte o yüzden.
Çünkü ben de egomu...
Bir de bana baka baka söylüyor. Ne yapayım yani?
Çağrı, Çağrı dediğim anda yüzüm düştü ama. Özellikle söyledim.
Tansu ya, Tansu'yu kimle yakıştırıyorsunuz? Hiç o konuyu konuşmayın.
Beni kimseyle yakıştırmayın.
Hayır Tansu o kadar güzel bir kız ki kimin yanına koysak onunla yakışıyor.
Niye? Senin özelliğin ne?
Bugün mesela çok yakışıyordunuz ikiniz yan yana.
Teşekkür ederim ya. Ben de seni Çağrı'yla vallahi Luka'ya katılıyorum.
İki esmer.
Ozan
Biraz da sen şiplen. Oo canıma değsin. Hiç ben yorum bile yapmıyorum.
Peki Sibel ve Mahir hakkında ne düşünüyorsunuz?
Sen
Oy, oy, oy,
Bence okey.
o kadarı çok imkansız ya.
Bence okeyler. Tip olarak okeyler.
Siz hayırdır ya?
Tip olarak okeyler.
Ben anlamadım ki.
Hadi ya, öyle şeyler
Arkadaşlar yaptığınız ama
Peşkeş çekme derdinde.
Yok be makara yapıyorlar.
yaptığınız algı bence kötü.
Çok ayıp.
Bence de Çağrı'yla çok
Biz ne düşünüyorsunuz?
Bak
yakınlar.
Hayır hayır görsel olarak demiyor muyuz ama görsel olarak okeyler.
arkadaşlar. Hayır görselini, hayır öyle bir şey olur mu ya?
Ama yakın arkadaş.
Çağrı ile Mahir yakın arkadaş. Bu kız zor durumda bıraktığınızı farkında mısınız?
Aynen, aynen.
Bu şipler yüzünden Ben bir daha Mahir'e
Mahir açısından da düşünün, şey de açısından.
Abi iteklemiyoruz ki sevgili ol diye.
selam veremeyeceğim
Yakıştırıyoruz diyoruz sadece.
Ya hayır, öyle bir şey yok oğlum, yakıştırmayın ya.
Yakın
Yakıştırılabilir. Herkes herkesle yakıştırılabilir abi.
Bana göre normal değil ama bir insanın yakın arkadaşıyla
Öyle mi?
Öyle abi.
birlikte olmak Luka. Ben
Oğlum şimdi Senin eski sevgilinin hakkında bir yakıştırma olsa böyle sakin cevaplar verir misin?
Bir şey söyleyeceğim. Bak.
Kanka demin oyun oynadık.
Sakin cevaplar ver.
Bak demin oyun oynadık.
Vermezsin. Öyle bir şey yok.
Kanıma dokunur ama böyle yani.
Ama yeni daha.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum mesela Sarı Burak, Sarı Burak'la oyun oynadık az önce.
Oğlum, ya- Pardon, kusura bakma.
Mesela Sarı Burak'la yakında çıktığında adam bozulmadı çünkü oyundu.
Tuğba'cığım.
Yakıştırma gibi bir şey bu da aslında. Oyunla aynı şey.
E sen Bilgehan? Böyle yiyip içip geziyorsun, ne oluyor?
Çay kahve.
Kira da ödemiyorsun.
Neye geldin
Sadece ben değil, o başka Serdar var işte.
Serdar'la değil miydi?
Bir sürü kişi var.
O zaman bir şey soracağım.
Kalmadı ya.
Tuğba'yla hani bir şeyler olacak gibiydi. İkiniz de kestiniz önünü. Bugün de sanki bir Tansu'ya farklı baktın.
Yok hayır ben Tansu'yla dans ettim.
Ekranda bir hoşuna gitti dansa.
Tuğba konusunu ben zaten hiç a- aklım dahi bile ermedi yani o Tuğba konusuna.
Bu Sibel bir şey soracağım. Tansu mu merak ediyor bu soruları?
Ben merak etsem sorarım.
Vallahi ben sordum. Hayır.
Ben çekinmem.
Ha.
Ekranda bir hoşuna gitti. O oynadı, ben daha çok oynayacağım dedi.
Aynen,
Sen daha çok oynadın.
Ama ben bak ben ilk geldiğim zamandan beri ilk defa bu kadar çok oynadım, şey yaptım. Ekranda da beni verdiler. Normalde vermiyorlar. Günaydın faslında bile şeyim yok. Ey dedim ekranda varken oynayayım bari dedim yani.
Şey ya bu meçimiz olmadığı için. Beni de dün vermediler mesela.
Ha olabilir aynen.
Beni de kendine veriyorlar artık mesela.
Ha, değil mi? Yakında ben de veririm.
Beni Burak'la veriyorlar.
Böyle böyle siliniyoruz.
Tuğba konusunda da, Tuğba konusunda da eee, bir gün öncesinde
Bu şekilde devam.
Falan.
Tuğba konusuna gelirsek de kimse dinlemiyor şu an.
Ben dinliyorum.
Gelelim geldik kardeşim. Ama ben gözüm sende.
Az bir durun.
Konuş, konusunda da işte hani Sibel falan demişti, bahsediyor kulise falan filan. Biz konuştuk ettik. Hani olabilir zamanla bırakırız, sen beni tanıyabilirsin, ben seni tanıyabilirim. O da aynı şekilde konuştu. Ertesi günde bir anda da ya ben hani arkadaş olarak görüyorum falan deyip bambaşka yani kulağı böyle değil böyle tutması bana çok saçma geldi. Ben sadece onu şey yapıyorum.
O yani seninle bir kere konuştum yani.
Haklı ama.
Aynen, bak kesinlikle ya.
Ne görebilirim ki seni başka?
Yüzleşme midir yoksa?
Aynı şekilde ben de- Ama yarattığın algı çok farklı oldu.
Gel kanka sen böyle gel.
Yok yok ben Yok, yok.
Gel, gel, gel.
Yaratılan algı çok
Böyle arada kalma.
demek
saçma oldu yani. Bir de hani mesela kızlar evinde de şey oldu hani Bilgehan hani naiftir, kibardır, şey üzülmesi falan.
Bilgehan.
Hayırdır abi ben sana aşkından ölüp bitip.
Bilgehan.
Evet.
Aynen öyle bir şey de yok zaten.
Aynı şeyi birkaç kere oldu bu arada.
Üzülme muhabbeti kötüydü bu arada. Haklı çocuk.
Evet kesinlikle.
Evet.
Gibiydi Yani kötü bir şeydi.
Aynen öyle bak doğru söyledi.
Ben bile şaşırdım. Ertesi gün biz bilardo masasında sohbet ettik.
Senin yoksa yoksa Arkada kuliste biri aklına mı girdi?
Bir de olumsuz Hayır, olumsuz konuşmamı gerektiren bir şey yok ki çocuk hakkında.
Hızlı açıldı diye mi hoşuna gitmedi?
Olumlu konuşacağım yani.
Acaba kritikte çok tepki gördün diye mi birden böyle
Ne zaman evlat, ev toplantısı yapıyorsunuz?
Artık tek tek alacağım.
yok olmaz falan dedi.
Yani gala Tuğba imajı vermesinler, söylemesinler diye mi?
O yüzden mi yaptın?
Ya hayır ya gerçekten hani bir hissim yok arkadaş.
Ama tamam beğeniyorum tip olarak.
Bak, bak,
Kimin başlarken bir his oluyor ki birbirine?
Bizde şöyle oldu.
Ya karakteri iyi çocuğun.
Beğeniyorum falan dedi.
İlerisini görmemiş arkadaşlar.
Yani tipi iyi ama hani bir hissim yok onun için çok erken için.
Ama beğeni de bir his değil midir ama beğenmek de bir his değil mi?
Ve bir kere konuştum.
Beğenmek de bir his olduğu için bu çocuk da o hisleri
Aynen öyle. Sorun o değil zaten.
Ama beğenmek de hani öyle, oh, wow,
toparlayıp kendinde içinde yükseltip daha sonrasında vefasıyla-
Ama kız Ayşe böyle demedi ki dış görünüş olarak beğeniyorum.
Yani Bilgehan hakkında kötü ne söyleyebilir ki olumsuza çekilebilecek? Yani, olumlu konuştum.
Yani benim tipim değil diyebilirsin.